Şimdi onları bak kullanımını size göstereceğim. Bekleyin. Şimdi bekle. Öncelikle bir sakin ol.
Heh. E amına koyayım sakin oldu, bu hepsi kendine basıyor.
Harbi amına kodumun ibnesi ya.
Şimdi bu bitti.
Kajmer?
Şimdi senin canı kaç?
Bir.
Bir mi?
Aha.
Senin?
100.
Tamam senin yüzse Yiğit al bunu bas kanka. Şu canı bas önce. E'ye basıyorsun.
Tamam bastım.
Tamam. Alın stamina upgrade'lerinizi.
Amına kodum ben bir tane bastım, siz hepsini bastınız, belanızı sikeyim.
Tamam bir de hızlı koşmayı aldı. Şu bombaları ben aldım. Sıkıntı yok. Hadi gidelim. Niye açılmıyor lan? Heh.
Açsana oğlum.
Oğlum geri döndük amına.
Yarram kepengi açmamıştı, ben de geri bastım. Ha, level 3 diyor mal. Nasıl geri döndük? Şimdi gelmişiz aslında.
Neyse al arabayı.
Of, yine mi kader ama yeter kara geceler var.
Konudan bir haber amına koyayım konuşuyor. Oo bir şey gösterdim.
Aa makina var makina.
Belalı başım.
Tut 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 tut.
Tuttum.
Gel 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 gel.
Geldim geldim, el atıyorum el atıyorum. Amına koyayım.
Gel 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 getir getir. Hayır hayır ona sokma direkt getir buraya.
Tamam bırak bırak bırak.
Direkt getir getir ona sokma getir.
Abi niye taşıyoruz eşek gibi?
Oğlum kalkmıyor.
Abi arabayla götürsek ya.
<laughs> Tam eşek tayfa amına koyayım.
Koy içeri.
Ya biz niye amele işi yapıyoruz abi?
Heh, tamam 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 bırak.
Tamam. Ha bak küçük şeyleri arabaya koyacağız ya. Hı? Selamun aleyküm.
Amına koyayım sizi.
Oo bu ne? Maymuncuk. <laughs>
Onu çaldırtma sakın. Arabayı getirin.
Getireyim.
Anan. Anan.
Ya Cemil <laughs> yarrak gibi her şeyi kırıyor.
Cemil bizim karımızda kararımızda amına koyayım.
Harbi amına ya.
Aha. Gel gel tut server buldum server tut.
Server'ın amına koydun ama
Abi kapıyı
Tut server
sanki.
açalım.
buldum tut. Tut tut tut.
Abi sürükle sürükle yerde sürükle, kaldırma kaldırma sürükle.